Merhaba arkadaşlar. Ee, neden neden böyle üst kat yaptığımı sorarsanız ben yedinci bölümü çekiyordum arkadaşlar. Ama yedinci bölümde tabletim boş boş kapandı. Ve sonra açılmadı. Ondan sonra ben de yarın çekmeye karar verdim. Ee, o yüzden böyle kaldı böyle. Videoda e, hiçbir yere yüklenmedi. Silindi yani. O yüzden bir tek zaten şey yaptık. Şuraları doldurdum. Doldurduk. Bir de şu ikinci kata başladık. Bir de merdiven çekmiştim. Bir de buradan böyle bir şey yaptım. Yoksa yanımdan olmuyordu. <coughs> Evet. Bir de en son odun toplamıştım baya. Ee, çatısını da şekil yapacağız demiştik. Odun bitti. Vardı ama bir sürü var. kırk beşini alalım ilk önce. Hop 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 hop. Lan düşüyorduk. Evin ikinci katına sırf chest koyacağız demiştik. yedinci bölümde biz.
Bu adam bunun içine mi giriyor?
Ee, arkadaşlar babaannem var.
Nasıl giriyor lan?
Bir dakika arka bir dakika arkadaşlar.
Girmiyor.
Ee, arkadaşlar geri geldim. Babaannem bana bir şey sordu. Sonra da yanlış yerlere koydum. Tabii kapanması bir. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Ya kapak ya. Yani bu odun yetmeyecek. Depodaki odunları da aldık bundan önceki bölümde. Ondan önceki bölümde bunları yaptık. Şunları da koyunca iyice saklı oldu. Evet, çatıyı kapatalım yavaşça. Lan. Arkadaşlar buradan şöyle, buraya olmazsa yatak odası yaparız ya. Buraya yatak odam yapacağım. Ya arkadaşlar ee, sekizinci bölümde maden olayına gireceğiz. Lan bir yapmadım.
Evet, koyamayacağım buralara. Buradan alalım. Buraları taş yapmayı planlıyorduk. Ama şuna daha çok fazla şey. Taş. Bizlerin altını daha taş yapacağız. Daha çok şey yapacağız. Bir de onuncu bölümde köprü yapacağımızı söyledim. Arkadaşlar. <clears throat> Oradaki odunlar bitti. Ben toplarken. O yüzden şu buradan buraya kadar bir olay yapacağız böyle. Buradan şuraya kadar karşıya. Şimdi yüzmek zorundayız çünkü çünkü e, köprü möprü yapamayız da. Burada topladım zaten önceki bölümde. Hmm. Şöyle toplayalım. Şöyle bir toplayalım. Oh. Cem abi benim videomu izliyorsan Cem abi bunu ev parası çok yapıyor. Çok. Sarp, Sarp abi de yapıyor. Bu kadar yeter arkadaşlar. Zaten çok fazla bir şey almayacaktık. Sonra arkadaşlar dokuz, sekizinci bölümde şey yapacağız. Maden olayı. dokuzuncu bölümde köprü yaparız. onuncu bölümde odun, taş falan toplarız. Arkadaşlar. Hop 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 hop. Gidip keseceğim şunu. I don't care. Takat lan. Bakalım nasıl tek atacak mı? Vay. Bunu da keseyim. İki tane yatak oldu. Bir tane şey yapacağım. Üst kata koyacağım. Depo biraz büyük ve katı küçük olmuş blok olarak. Arkadan reklam geliyor olabilir size. Bu reklam kaç yıldan beri var ben bilmiyorum yani. otuz yıldan beri var herhalde.
Kapayamadım kapıyı. Telefona çevireyim. Yaprağlar hep aynı. Arkadaşlar evi bitirdik valla. Bir camlar kaldı. Camları da yedek bir zincirime yaşadık.
Ama kadın yalnız. Bahar Hanım buraya hiç gelmedi.
Evet arkadaşlar. İkinci, üçüncü bölümden kalmış şeyler var. Camlar. Onları yaparız. Koyarız. Ne buralar fazla toz gitti ama neyse. Dört tane gitti. Lan in aşağı. İn lan aşağı. Aklım içerisinde ne var? Bir tane var. Ciddi misin? Ciddi misin? Bir tane mi var? Aa, şunmuş. Görmemişim. Bu arada arkadaşlar içindeki gereksiz olanların hepsini bırakacağım şu chest'e.
Sultan Hanım, neden söylediniz kızcağıza? Bu kadar büyütecek ne var?
Alacaktım, bunu koyacaktım.
Bu kız resmen arkamdan iş çevirdi. Beni hiçe saydın. Saçmalık ya. Makbule, sen ne oturuyorsun? Kalk Sultan arkadaşınla. Ben mi?
Böyle arkadaşlar. Bir de gereksiz eşyalarımızı bırakalım. Boşuna. Koy koy koy. Atıyor.
Çık dışarı bak, konuşacağız, konuşacağız zaten.
Gerekmiyor, gerekmiyor.
Ne oldu ya?
Gerekmiyor, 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 gerekmiyor.
Ya Sultan Hanım, şu düştüğümüz duruma bakın ya. Hayır, çocuklar yanlış bir şey yapmış olsalar vermeyiz değil mi?
Şu an gerekmiyor.
Hem yanlış yapmışlar, neden bana haber vermiyorsun?
Gerekmiyor.
Ne yanlış ya, ne yanlış?
Gerekmiyor, gerekmiyor, gerekmiyor.
İki insanı birbirine sevmenin neresi yanlış Sultan Hanım?
Üst katın içinde koymadım. Şuraya da bir bizim eve buraya birkaç tane daha şey koyacağım. Birkaç tane daha fon koyacağım. Ama hiç taşımız yok ki. Bizim onun bölümde bayağı bir şey toplamamız lazım.
Sinirlendim.
Bayağı bayağı bir olaya girmemiz lazım.
Ne oldu? Yani niye geldiniz? Sen
Ben taklitleri çok seviyorum.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Bazen onları iyi onlara taklici abimizden izin alacağım.
Senin niye var?
Ben de video çeker misin diyeceğim bir tabletimden ya da telefonundan.
O zaman yanlış odadayız.
Taklici abimiz izin verirse
Ay ben size dedim, yanlış odanın önündeyiz dedim. Hadi gidelim.
verirse onu video çekmeyi planlıyorum. O da ben de video çeker. Yoksa çok şahane olur, ona söyleyeceğim.
Aşağı inip alıyoruz. Aşağı inip alıyoruz. Arkadaşlar ben durdurayım. İsterseniz yok ya, durdurmayayım ya. Hop hop.
Söylesene Sultan Hanım. İki insanın birbirini sevmesinin neresi suç? Ya sus Aslı. Sen sevmenin ne olduğunu nereden bileceksin ki? Murat! Yeter artık. Düzgün konuş.
Arkadaşlar ben buraya şey buraya demiştik.
Sen nereden biliyorsun ya? Aa, ben söyledim. E, geçen gün benim odaya gitti. Eve gitti aşağıdaki odada.
Buraya chestlerimizi koyalım. Chest odası olacak demiştik zaten. Buraya üstte bir tane daha yatak koyalım demiştik. Tam yataklık da için üç tane kalmış.
Canım.
Nerede? Yatak için bir tane daha gerekiyordu değil mi? O üç tane var.
Koca saçları yıllarca.
Dört tane var lan. Biz üçünü aldık.
Memlekette herkes sana mutlu bir haber vermeye yetiştiriyor. İnsanlar seni görünce...
Karı yatak koyacağım.
Ya seni görünce suratlarına dönüyor ya.
O burada yatak çok güzel olur.
Sana yeter dedim. Annemle böyle konuşamazsın.
Bak güzel karına yatarız gelirse. Buraya misafirlere burası benim yatak odam.
Sultan Hanım böyle davrandığı sürece bu iş çözülmeyecek.
Altı misafirlerime zaten. Ama bazen burada da yatıyorum. Like atmayı beğenmeyi için. Yedi tane kalmıştır.
O benim annem. Senin suratına tükürüyor.
Ne saçmalıyorum ben ya.
Niye biliyor musun? Bana olan saygısından.
İkinci katı bitiremeyeceğiz arkadaşlar bence. Cam toplamamız lazım. Yine cam toplamamız lazım. Evet, o zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Sultan da yani seni buralarda
Bay bay.
Feride de seni yaşatmaz. Aa!
Dur bir dakika.
Kendi haline bakmıyor, bir de bize laf.
Tamam diyemedim. Bay bay.